Bugünkü dersimizde too to kalıbını göreceğiz. Too to. Şimdi bu ne anlama geliyor? Too'nun anlamı çok veya fazla veya aşırı gibi anlamlara gelebilir too. Bir cümle içinde hemen yazalım ve sonra açıklayalım. You are, sen, too çok, genç. You are too young, çok gençsin. İkinci too'muz geliyor burada. To marry. Marry evlenmek. Şimdi burada tek tek adım adım Türkçe'ye çevirirsek ne anlama geliyor bakıyoruz. You are too young. Sen çok gençsin. To marry. Evlenmek için. Ya evlenmek için çok gençsin. Bunu şu şekilde çevirebiliriz istersek. Daha güzel olur yani. Evlenemeyecek kadar gençsin şeklinde çevirebilirsiniz. Yani evlenmek için çok gençsin de diyebileceğiniz gibi evlenemeyecek kadar gençsin şeklinde çevirebilirsiniz. Başka bir örnek yapalım mesela. She is too short to play basketball diyelim. Evet, bu cümlemiz bakalım ne anlama geliyor. Tek tek çevirelim yine. She is too short. O çok kısa. To play basketball. Basketbol oynamak için. Basketbol oynamak için çok kısa. Yani daha doğrusu nasıl çeviriyoruz bunu? Tam bir Türkçe çevirisi yapmamız gerekirse basketbol oynayamayacak kadar kısa gibi çevirebilirsiniz. Mesela başka bir örnek yapalım. It is too cold to go out. Bakıyoruz şimdi tekrar tekrar. It is too cold. Hava çok soğuk. It is too cold. Hava çok soğuk. It is too cold. Hava çok soğuk. Go out dışarı çıkmak. Dışarı çıkmak için, yani hava dışarı çıkılamayacak kadar soğuk şeklinde çevirebilirsiniz. Hava dışarı çıkılamayacak kadar soğuk diyebilirsiniz. Ve too ve too, too to kalıbı bu anlama geliyor. Bir şey yapamayacak kadar çok nokta nokta her neyse bu şekilde kullanabilirsiniz ifadeyi.